Hayatın genel olarak genelinde olan ve son yıllarda bu özellikle dünyada engelli bireylere yönelik yapılan biliyorsunuz yeni işte adımlar atılıyor. Daha fazla kapsayıcı eğitimin içerisinde yer almalarını sağlamak açısından da ben bunu spor bilimleri açısından spor kulüplerinin dezavantajlı olan özellikle engelli bireylere yönelik nasıl bir kavram üzerinde, yani Goffman'ın total kurum kavramı denilen, tabii İkinci Dünya Savaşı zamanlarında bu kavramlar ortaya atılmış. O zaman tabii spor kulüplerinin önemi bu kadar değildi. Şimdi biliyorsunuz artık dünyada farklı işte yapılanmalar var ve her seviyede en üst düzeyden en alt yapıya kadar kulüpleşme önemli bir kurum haline geldi. Tabii ben böyle genel giriş yaptım ve etkili bir sosyoloğu olan Goffman'ın bu total kurum kavramı üzerinden yola çıktım bu çalışmayı hazırlarken. Goffman kimdir ve neden bu total kurum kavramı ortaya atılmıştır? Ben sunumu çok uzatmak da istemiyorum, sizleri de sıkmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde akışı sağlamaya çalışacağım. Goffman'ın önemi şurada ortaya çıkıyor aslında. Sadece sosyoloji alanında alıntılanan bir sosyolog olmaması. Birçok sosyal bilim içerisinde alıntılanma yapılan, yani işte politikadan, ekonomiden, sanattan, edebiyattan, tarihten gibi birçok alandan alıntılanma yapıldığı için Goffman aslında önemli 20. yüzyılın öne çıkan etkili sosyologlarından bir tanesi. Goffman'ın total kurumlar olarak tanımladığı ve bireylerin farklı gerekçelerle kapatılarak toplumsal ilişkilerin ve kuralların bir otorite tarafından belirlendiği ve kontrol edildiği kurumları bulmakta. Total kurum kavramını ortaya atıyor. Bu bireyleri aslında kuşatan, bir örnekleştiren kavramsal araç olarak spor kulüplerini de kapsadığı için bu çalışmada spor kulüplerinin dezavantajlı olan engelli bireyler için sundukları alanları içeren yapıların total kurum kavramı altında değerlendirilmesi yapıldı. Bunun için öncelikli olarak total kurum kavramı üzerine yoğunlaşıldı. İkinci olarak da dezavantajlar için spor kulüpleri incelendi.
Goffman'a göre total kurum toplumun genelinden belli bir süre boyunca ayrılmış ve benzer özellikleri bakımından bireylerin kurum tarafından kuşatılmış ve resmi şekilde düzenlenmiş yaşam şartlarına göre yerleştikleri ve çalıştıkları yerlerdir. Bunun için 5 ayrı işlevine göre kurumları ayırmış. İşte birinci kısım kör, yaşlı, yetim gibi muhtaç olan ve bakıma muhtaç olan kişilerin yer aldığı kurumlar. Bunu da birazdan tabloda da verdim. Birinci bölümü bakım olarak ayırdım. İkinci bölüm hem kendine bakamadıkları hem de kasıtlı olmasa da toplum için tehdit oluşturdukları düşünülen kişilerin tedavisi için yer alan sanatoryum, işte eskiden tabii bu vardı, işte sonradan kaldırıldı. Tüberküloz sanatoryumları, akıl hastaneleri ve cüzam hastaneleri gibi toplumun dışına itilmiş olan bir grup var. Buna da tedavi amaçlı açılan kurumlar olarak bir başlıkta yer aldı. Üçüncüsü topluluğa karşı kasti olduğu düşünülen tehlikelerden korumak için kurulan hapishane, ıslah evi, kamp, toplama kampları, esir kampları gibi yerleri üçüncü kategoriye eklemiş Goffman. Dördüncü kategori, tabii bir önceki kategoriyi disiplin olarak ele aldım. Dördüncü kategori eğitim olarak ele aldığım bir kategori. Burada da işe benzeyen görevlerin daha iyi yerine getirilmesi için kurulan ve kendilerini yalnızca bu araçsal dayanaklar üzerine meşrulaştıran nedir? Askeri kışlalardır, işte sömürgeci yerleşkelerdir, çalışma kamplarıdır ya da işte hizmet için ayrılan yaşayanların gözünden malikaneler gibi bu kurumlar var. Mesela burada baktığınız zaman bu kurumların içerisinde ben spor kulüplerini ekledim. Neden spor kulüplerini eklediğimi birazdan anlatacağım. <laughs> Burada önemli olan kurumun yapısal işlevi aslında. Beşinci bölümde daha çok inancı kapsıyor. Yani dindar kişilerin eğitim merkezi olarak <clears throat> hizmet veren ve inzivaya çekilme yerleri olarak tasarlanmış tekke, zaviye gibi yerler. <clears throat> Açılmamış var mı acaba? <clears throat> Teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir tablo yaptım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci işlevlerine göre ayrılan kurumları az önce de belirttiğim gibi başlıklar altında topladım. Goffman'a göre total kurumlar, kurumun resmi amaçlarını gerçekleştirmeye yönelik rasyonel planın parçası olarak bir araya getirilirler. Spor kulüpleri de bundan bir tanesi. <laughs> Örneğin, Bir total kurum örneği olarak spor kulüplerine bakıldığı zaman sporcuların, antrenörlerin, yöneticilerin ya da orada görev yapan kişilerin belli bir disiplin altında, belli bir işte kurallar içerisinde hareket ettikleri, sınırlandırıldıkları, özgür olamadıkları veya keyfi hareket edemedikleri yerler olarak tanımlayabiliriz. Yani buraya giren kişilerin işte sporcular için konuşacak olursak uyku saatlerinden beslenme saatlerine veya çalışma saatlerine belirlenmiştir. Bir program altında yer almaktadır. Şimdi buradan tabii önce spor kulüplerini tanımlıyoruz ki spor kulüpleri içerisinde yer almasını beklediğimiz dezavantajlı olan engelli bireylerin de aslında spor kulüplerine girdiklerinde performans sergilemekten ziyade aslında orada eğitime tabi oldukları, kendilerini kabul ettirdikleri, toplumla kaynaştıkları, diğer sporcularla bir araya geldikleri kurumlar olarak değerlendirebiliriz. Yani bunu Goffman şöyle tanımlamış. Total kurumları insanların karakterinin değiştirilmeye çalışıldığı fidanlıklar olarak kabul etmek gerekir. Engelli birey engelli olmanın verdiği psikolojik yani duygusal baskıyı denetleyip yönetebilmeleri ve engellilik durumuyla yaşamak konusunda barışık olabilmelidir demiş. Örneğin spor içerisinde yer alan bedensel engelli olsun, işitme engelli olsun, görme engelli olsun, engel türü ne olursa olsun, kişinin o alanda, o sahaya girdiği zaman kendi akranlarıyla bir araya gelmesi ve bir şeyleri başarabilme duygusunu yaşaması bu kişilerin bu kurumlar içerisinde aslında başarı elde etmekten ziyade duygularını yönetebilen, toplumla daha barışık olan kişiler haline dönmelerini sağlıyor. Total kurumlar arasında dördüncü grupta ele alınabilecek olan spor kulüpleri iş olarak kabul edilen görevlerin daha iyi yerine getirilmesi için kurulduğu söylenen ve kendilerini yalnızca bu araç sağlayaraklar üzerine meşrulaştıran kurumlar olarak bir total kurum örneği formundadır. Şimdi spor <coughs> ne dedik? Bu kişiler için aslında sadece performans sergileyecekleri değil, kendilerinin orada var olması adına ve diğer toplumun üyeleri tarafından kabul edilmeleri adına çok önemli bir yer. İşte bedensel engellerle ilgili bir manşet örneği koydum buraya. <coughs> Bedensel engeller atletizm milli takım oyuncusu Gökhan Akın. <laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah olmazdı böyle bir şey. Evet.
Tebrikler. Niye idare ettiniz?
<laughs> Çok konuşunca mı acaba böyle bir gıcık oldu? Kusura bakmayın. Engelli bireylere yaşama tutunmaları için sporun içerisinde yer almalarını öneriyor ve sadece Gökhan değil, onun gibi spor içerisinde yer alan tüm engelli bireyler bu yaşadıkları farkı ve farkındalığı gördükleri için aslında bu kurumun içerisinde engelli bireylerin daha çok yer alması gerektiğini söylüyor. Dezavantajlar için spor kulüplerini şöyle bir kaç slaytta geçeceğim. Spor kulüpleri, spor etkinliklerinin gerçekleştirilmesi amacıyla insanların çeşitli gereksinimlerini, bu arada burası da açıkmış, <laughs> geriye soru. Gidermesi için bir araya gelmesiyle oluşan ve çoğu zaman kâr amacı gütmeyen kuruluşlardır. Goffman çalışmalarında kulüplere değinmemiştir. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda az önce söylediğim gibi bu sıralamayı yaptığı zaman o zaman kulüplerin şu andaki yeri ve konumu yoktu. Dolayısıyla bunun üzerine aslında ben kulüp kurumunun neden bunun içerisinde yer almayacağını düşünerek hareket ettim. Spor kulüpleri kural ve yönetmelikleri bireylerin disipline edici yönde en sert şekilde işletildiği askeri kışlalar gibi az önce söylediğim bir mekan sayılabilir mi? Ya da spor kulüpleri totalliğin yanında ürettiği ilişkilerin, etkileşimlerin temelinde yatılı okullar gibi total bir mekan sayılabilir mi? Bir farkındalık olsun diye böyle birkaç soruyu gündeme getirebiliriz. Burada daha fazla görsel vardı. Biraz daha büyütmek amacıyla azalttım bu görselleri. Neden işte mesela halı sahaları veya işte stadyumlara gittiğiniz zaman oradaki yapıyı gördüğünüz zaman yüksek binaların, işte yüksek tel örgülerin olduğunu görüyorsunuz. Bir yapısal olarak aslında toplumdan ayrıştırılmış bir benzerlik var bu az önce söylediğim kurumlarla ilgili. Yani o örneğin bir Galatasaray Spor Kulübü'ne giderseniz dışarıdan bir sivil olarak içeriye rahat bir şekilde antrenman izlemeye giremezsiniz. Çünkü oranın bir kuralı vardır yani. O kulüp size ona izin vermez. Ya da bu bir başka kulüp için de geçerli. Antrenman izlemek veya bir maç için mesela öncesinde mutlaka planlı programlı olmak zorundasınız gibi. Bu hangi şey kurum olursa olsun böyledir. Toplumun geri kalanı için var olan toplumsal süreçlere katılımı, görev sorumlulukları, rolleri, ilişkileri ve bunlardan dolayı spor kulüplerinin varlığı engelli bireyler için önem arz etmektedir. Spor içerisinde yer almak her şeyden önce engelliler için önemli bir olgu. Şimdi burada hareketle Şuraya gelmek istiyorum. Yani sporun o bütünsel rehabilitasyon ve sosyal uyumun içerisinde dezavantajlı olan engelliler için özelinde konuşacak olursak önemli bir araç olduğunu söyleyebiliriz sporun. Engelli sporcu yaşadığı zorluklara rağmen o ortam içerisinde duygusunu, düşüncesini, davranışını, yani genel olarak mental çatıda birleştirecek olursak o mental kazanımlarını elde edebilecektir. Elbette ki kişinin kendi kişisel hayatı içerisinde, mesleği hayatı içerisinde karşılaştığı olumsuz durumlara karşı daha dirayetli sergilemesi, davranış ve duygu durumunu daha pozitif tutması mümkün olacaktır. Kimlik açısından bakarsanız da durum böyledir. Çünkü sporcu kimliği engelli bireyleri toplumda engelli bireyden uzaklaştırıp sporcu birey kimliğine dönüştürecektir. Bu görseller keşke Türkiye'den olsaydı ama Türkiye'de böyle görselleri görmemiz mümkün değil. Hala daha mümkün değil. Bu sağ tarafta gördüğümüz ön tarafta iki cepheli bir görsel. Bu spor tesisine giriş akşam gösterilmiş orada. Bir rampa var gördüğünüz gibi. Özellikle bedensel engellilerin ulaşımını kolaylaştırmak adına. Burada spor kompleksine dışarıdan bir bakış var. Ve bu dışarıdan bakışta gördüğünüz gibi binanın içerisinde gidilen rampanın binanın dış tarafında daha geniş ve az eğimli bir şekilde olduğunu görebiliriz. Burası biraz karanlık, bilemedim. Televizyon daha aydınlık gösteriyor. Yani slayta biraz daha karanlık yansıyor galiba. Örneğin burada bir yüzme havuzu görüyorsunuz. Bu yüzme havuzunun farklı farklı girişleri var. Burada özellikle bedensel engellere yönelik tasarlanmış bir yüzme havuzu. Yürüme engelliler için veya omurga engeller, omurga ile ilgili sorunu olan kişiler için hem alçak hem de işte rampaların olduğu veya işte trabzanların olduğunu görüyorsunuz. Bunlar da kişileri zaten engelli kişinin kurum içerisindeki bu tür olanakların ulaşılabilir hale getirildiği zaman kişinin daha çok ne derler, isteğini arttırıcı, motive edici bir durumu olduğunu görebiliriz. Şimdi biz Türkiye'deki bu kulüp veya bu tür tesislerin ulaşılabilirliğiyle ilgili engelsiz bireyler olarak bile zorluk yaşarken ve bizim motivasyonumuz kırılırken böyle mekanların ulaşılabilir olması engelli bireyler için motivasyonu oldukça arttırıcı olduğunu söyleyebiliriz. Buna yönelik tabii spor tesislerinin içerisindeki bu tür yürüyüş yollarının rampalarla döşenmesi, işte duşların, tuvaletlerin yine bedensel engellere yönelik tasarlanması ya da işte burada örneğin tekerlekli sandalyedeki bir bireyin tırmanış yapacağı duvarların ona göre tasarlanması gibi birçok görsel ben size sunabilirdim belki ama birkaç tane çok ilgimi çeken görselleri aldım. Burada önemli olan sadece kurumun tasarlanması değil, elbette ki içinin potansiyelinin de arttırılması. Nedir bunlar? Bedensel engelliler için uygun, az önce gösterdiğim görsellerdeki yapıların tasarlanması, işitme engelliler için gerekli işaretleri bilen antrenörlerin yetiştirilmesi ya da görme engelliler için bu kurumlara ulaşan yolların veya sesli uyaranların yer alması gibi. Bunlar da tabii ki Goffman'ın total kurum kavramı içerisinde tasarlanabilmesi gereken hadiselerdir. Sonuçta engelli olmak kişi için spor yapmaya bir bahane değil, iken yetkililer için de bir mazeret durumu olmamalıdır. Çünkü engellilik aslında insanların kendisinde değil, sosyal ve fiziksel çevresindedir diyerek sözümü tamamlamak istiyorum. Teşekkür ederim.